Evet, merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Mekanism Mod Tanıtımın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi Fusion Reactor'ı tanıtacağım ilk başta enerji üretimi için. Fusion Reactor nasıl yapılır? İlk ona başlayalım. Bize lazım olan, bize lazım olan Fusion Reactor Frame ve Fusion Reactor Controller. Glass'la da kaplayabilirsiniz. Şimdi size glass'sız halini göstereceğim. İlk önce buraya beş tane, iki, üç, dört, beş, sonra beş tanesi ortasından iki, iki, sonra şuraları da kaplıyoruz. Şurası biraz fazla oldu, normalde buralar değil de. Neyse, dursun, ne olacak değil mi abi? Sonra şöyle koyuyoruz. Böyle, böyle, böyle. Sonra da bir kopya çekeyim şuradan. Nasıl tam olarak yapıldığını ben de unutuyorum. Abi ben niye uçamıyorum? Şu an ben klavyeye dokunmuyorum. Heh, şu an geldi. Ha, tamam tamam hatırladım. Sonra buralara böyle yerleştiriyoruz. Böyle. Tak tak. Tak tak tak. Tak. Ondan sonra içerilere bir tane. Doğru yapmıyormuşum gibi his geliyor. Bak geçen de böyle oldu. Doğru yapmıyormuşum gibi his geldi. Ben bunu inşa ettim abi. Nasıl inşa edebildim o zaman? Doğru yapmıyormuşum gibi şey geliyor. His doğuyor içime. Ama doğru yapıyorum. Tuhaf yanı da bu. Bir aşağıda olacak. Direkt şöyle yapayım ya. Hiç kafam karışmasın. Burayı da keserim büyük ihtimalle. Kesmezsem özür dilerim. İzledi, izleyeceksiniz burayı <laughs> mecbur. Ay ay ay, ne kadar kötü bir insanım ben. Kendimi çok seviyorum, lanet olsun. Sonra buraları böyle. Yanlış koydum. Şuralar şöyle. Oğlum bak. Döveceğim. Bu dokuz boş kalmalı. Ben geçen nasıl iş <laughs> ettim? Şöyle. Şurası şöyle dolu olacak. Şurası şöyle dolu olacak. Şurası şöyle dolu olacak. Şurası şöyle dolu. Şurası şöyle dolu. Ha tamam, hatırladım hatırladım hatırladım. Bir yukarıdan değil. Şöyle buralar full dolu olacak. İlk önce bu şekilde başlıyoruz. Bu şekilde başladık ya. Ben Allah'ım neyi yanlış yapıyorum ya Resulallah. Sonra buralara cam. Buraya bir şey koymamışız. Koyalım. Cam tam doğru gidiyoruz. Şöyle cam. beş tane.
Bu pozisyonda. Ondan sonra bunları da böyle kaplıyoruz. Camların yanlarını da kaplayacağız. Hızlı bir şey yapalım. Camlar yerine şeyde kullanabilirsiniz. Bu arkadaşlar Fusion Reactor Frame. Tamam. Böyle şey olmasa gerek. Siktir et. Sonra içeride üç tane oluştuktan sonra buraya böyle boom. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şuraları da kaplamanız lazım ama böyle değil. Şöyle kırıp buraları kaplayabilirsiniz. Fazladan kullanmış olursunuz. Yazık kafanıza. Aynen böyle. Gördüğünüz gibi inşası tamamlandı. Tabii bu, bu kadar da değil. İçine item verebilmemiz lazım. Bir de fişek verebilmemiz lazım. Fişek item. Şimdi bunları alıyoruz. Fusion Reactor Port. Bir de Fusion Reactor... Hayır, Fusion Reactor olması gerek yok. Bir dakika, bu değil. Pardon. Heh, şurada. Laser e, Laser Focus Matrix almalısınız. Laser Focus Matrix'i sadece bir kere kullanacaksınız. Ama yine de durmalı. Sonra Fusion Reactor Port. İstediğiniz yere sadece camlı bölgeye koyabilirsiniz. Tamam. Hemen şuradan da bunu alalım. Hızlı anlatmaya çalışıyorum çünkü videonun geri kalanında da bahsedeceklerim çok fazla var. Sonra size lazım olan şey şu arkadaş. Laser Amplifier. Sonra geliyoruz. Bunu buna ulaşabilecek kadar getiriyoruz. Şimdi bu normalde sizde içi enerji dolu olmayacak. Ben videoda beklemeyelim için diye enerji dolu şey yaptım ama sizlerle beraber şöyle laser, bir de şu lazerle içine enerji veriyoruz. Bunda enerji yoktu değil mi? Aynen. Sonra bunun buradan da yapabilirsiniz. Büyük hareket blokta da yapabilirsiniz. Buna güç vermelisiniz. Kabloyla da bağlayabilirsiniz ve enerji kübün hemen altına da koyabilirsiniz. Görünmüyor olabilir ama merak etmeyin içine. Ha tamam, doğru. Cube öyle alırsınız. Olmuyor tabii ki de. Ve gördüğünüz gibi böyle verecek. Böyle vermemiz lazım. Bunu siz şimdilik redstone'a uyan, uyumlu yapın. Böyle olduğuna bakmayın. Enerji yok, bir şey yok içinde. Yakında bitecektir. Hatta yavaştan bitiyor. Azalıyor bile. Storing diyor da azalıyor bile. Bunu yaptıktan sonra bu enerji doldurmaya başlayacak içine. Gördüğünüz gibi enerji doluyor. Bu enerji minimum minimum sekiz yüz olmak zorunda. sekiz yüz milyon ve gördüğünüz gibi ne kadar az azalıyor. Ve az çoğalıyor. Bu yüzden de ben beklemeyelim diye full dolu halini getirdim.
Böyle bitme şey olması lazım. <sighs> Neyse, ben de o ara bunların yapılış malzemeleri var şimdi. Ben burayı bir temizlemek istiyorum. Energy Cube, Laser. Tamam, her şey at abi, tamam, her şey at. Bunların yapılışları var. Şimdi bunun apayrı bir yapılış şeyleri var. Bunun malzemeleri. Bunun birinci malzemesi abi şeyden yapılıyor. Şuna bir girelim. Birinci malzemesi tritium, sonra diffuel, sonra da deuterium. Bu üçüyle yapabilirsiniz onların malzemeleri. Yaparken size solar lazım olacak. Ondan sonra water. Sonra ben şu an topluyorum. Size göstereceğim hepsini. Neden niye aldığımı. Bir de şuraya küp yazarsam enerji küp. Tamam. Şimdi birinci olarak biz e, water ama ağır su elde etmeliyiz. Bunu elde etmenin kolay yöntemi olarak bu arkadaş var. Ama bu arkadaşı normalde biz verirsek sadece su çeker. Ama ve lakin buna biz filter verirsek, filter upgrade, sadece bizim aradığımız suyu çeker. Göstereyim. Onda da çok yavaş. Ağır su. Sadece onu çeker. Gördüğünüz gibi. Bunu da bizim geçirmemiz gereken alet var tabii ki. Bir dakika şöyle. Biri buraya geliyor. Bu. R'ye basılmıyor. Allah'ım yarabbim. Deutum. Tamam. Bu elektro elektronik separatörmüş. Tamam. Ser Tam burada. Bu arkadaş sayesinde biz geçireceğiz onu. Bunu da hemen şöyle koyacağım ki hemen gelsin. Bu da bir sıvı olduğundan dolayı sıvı aktarım borusu lazım bize. E, pipe aynen. Hep bu değil. Allah'ım ya Rabbim ya. Değil bu. Evet. Bağlayabilmemiz lazım yukarıdan da aynen. Sonra sen şöyle, sen de şöyle geldi mi? Geldi. Heavy water buraya geldi. Tamam, heavy water okey, güzel. Şimdi bunu koyalım ve çalışıyor. Gördüğünüz gibi bize deuterium veriyor. Deuterium bunun sadece bir malzemesi. Sadece bir malzemesi. Onu yapacak bize ve gördüğünüz gibi de yapıyor zaten. Deuterium tamamen budur yani. Bunu sıvıya dönüştürmemelisiniz bu arada. Göstermek için biz, ben şey ettim. Şimdi bize tritium lazım. Tritium nasıl elde ederiz? Tritium elde etmek için bize lityum gerekiyor. Tabii ki de bize lityumun e, chemical tank hali. Değil mi ya? Bu değil miydi?
Lityum. Liquid değil, normal. Aynen. Bu gerekiyor. Sonra solar panel gerekiyor. Böyle koyarsanız direkt çeker diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Input. Bir dakika, bu enerji. Input. Sonra şuraya da ben output dersem. Tamam. Gördüğünüz gibi bize tritium üretiyor. Tritium da bunun bir tane enerji malzemesidir. Şimdi bunu şöyle diyelim. Lazer bunun çakmak taşı. Yok. Hani flint and steel var ya, çakmak çakmak için. Ee, şeyi lazeri siz burada şey olarak görebilirsiniz. Demir. Flint'i veren ise şu arkadaş. D T. D T. Bu arkadaş. Bu flint e, yani çakmayı sağlıyor. O arkadaşı yapmak için bize lazım olan ama tabii ki de böyle alacak. Bize Chemical Infuser lazım. Chemical böyle çıkması lazım direkt ya. Infuser. Aynen çıktı. Bu arkadaş lazım. Bu arkadaşı şimdi bir de güç bağlayalım. Arkasından. Tamam. Sonra bize Tritium lazım. Tritium'un gaz hali. Bir de Deuterium lazım. Deuterium gaz hali. Aynen. Bu ikisi lazım. Bu ikisini koyuyoruz ve bize D T fuel veriyor. D T fuel'dan on harcıyor bir tanesi. Yani siz kendinize güveniyorsunuz, ben tek atarım diyorsanız yani çok az yapsanız yeterli olacaktır. Onun haricinde bize lazım olan şey ise D T diyelim. Bu arkadaş yapımı. Bu arkadaşın yapımı karbon ve dört tane altın istiyor. Karbon ve dört tane altın. Hemen şuradan ben şeyini alayım. Simetri bu. Bize Infactory miydi? Aynen, Infactory. Şimdi şöyle koyalım. Bize karbon. Tamam, yeterli. Bir de gold dust lazım. dört tane. Tek atarım diyorsanız kendinize güvenenler dört tane böyle yapabilir. Kaç harcıyor hatırlamıyorum. seksenlerde bir şey olabilir veya dört kırklarda. Yap, yap artık. Ha, on harcıyormuş. Tamam. Sonra gelip bunu buraya atıyorsunuz ve on dolduruyor. Yani on içine alıyor. Bu doldu herhalde. Aynen. Deuterium. Hiç sıkıntı çekmezsiniz Deuterium'da zaten. Direkt su yani. Sadece sıkıntı çekeceğiniz lityum. Ay, lityum diyorum şey. Tritium.
Geliyoruz bunu şuradaki arkadaşın uç, ha, şuradaki arkadaşın burasına yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Ohları D T diyeceğim ben buna. D T fuel. D T fuel'u buraya yerleştiriyoruz. D T fuel'u buraya yerleştikten sonra bizim buna sıvı vermemiz lazım. Yani sıvı diyorum, gazları vermemiz lazım. Gazları da ben zaten elime almıştım. Allah'ım ya Rabbim ya, tritium. Tritium bir de deuterium. Bunları elimize almamız lazım. Bir de bunları vermemiz lazım tabii ki de. Gaz olarak burada. Tüp. Aynen. Böyle. Hemen bir ikisini alayım. Tak ve tak. Vereceksiniz. Yukarıdan output ve buradan da output. Yavaş harcıyor yani, derdiniz olmasın o konuda. Hemen şöyle bir fuel'ımıza bakalım. iki de başlatıyor. iki gayet ideal. Ee, hemen şurada ben bir şey daha dikmek istiyorum. Mech build. Hiç yapmasını uğraşmayacağım. Bobil. Tamam. Olsun be. Nasip de. Tamam, bobil olsun. Yok lan, yanlış yaptırdım. Allah kahretsin ya. Bobin yaptırmayacaktım. Mech ee, build türbin yaptıracaktım. Tamam, tamam. Kaldırdık. Türbin yaptıracağız. Türbin de hemen şöyle buraya Mech build türbin yaptıralım. Türbinde gördüğünüz gibi buhar. Buharla enerji üreten bir arkadaş bu. Gördüğünüz gibi bu çok ısınıyor. Ama ikili ısınmıyor bu. Bunu ayarlayabiliyoruz. Nereden ayarlıyoruz? Fuel'dan ayarlayabiliyoruz. Eğer buhar çıkıp ekstradan güç üretmesini istiyorsanız üçten yukarı söylemelisiniz. dört diyelim. Tamam. Şimdi o buharı şimdi dışarı vermesi lazım bize. Onu ben genelde buraya enerji veriyorum. Enerji buradan alıp verme. O yüzden buradan vereceğim. Şöyle hemen buraya alma zaten. Burası output verme. Hemen götüreyim. Şöyle.
Tabii ki de bağlanmayacak. Buraya türbin arkadaşın girişi lazım. Türbin valve. Sonra buraya bazen salaklığım tutuyor ve bunu beni çok gıcık ediyor. Tam bu buhar çıkışı da yapıyor çünkü çok ısınıyor bu. Şimdi buraya water yazacağız. Tam infinity water bu değil mi? Aynen. Sonra buraya da aynen. Sen buradan çekeceksin, vereceksin. Ve artık su buna dolmuş olması lazım. Gördüğünüz gibi artık heat'ten su dol-, doldu buna. Doldu. Konuşamadım. Ne kadar vereceğini de birazdan göstereceğiz. Şimdi her şey okey olması lazım. Şimdi cube yazalım buraya. Creative sıfır. Bu direkt yok edecek çıkışını ama görebiliriz. Yani sıkıntı olmayacak bizim için. Ee, cable diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Ve bunu da biz output yapacağız. Şimdi enerjiyi attı şimdilik içinde kalan. Tamam, şu anlık sıkıntı yok. Aynen. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Gelip buna kapalı tutması bir süre. Sonra tak tak. Ve gördüğünüz üzere artık çalışıyor. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz ve şimdi bu arada veriyor. Bu dönmeye başladı. Bir bakalım ne kadar harcıyorsun. Eğer bunu infinity yapmasaydık görebilirdik. Ne yazık ki infinity yaptık ama. O kadar harcamıyor yani, merak etmeyin. Harcıyor da şöyle diyeyim, ultimate yaptıktan sonra siz bunları bir de fullledikten sonra rahat rahat size o Minecraft olarak iki yüz gün boyunca gider Minecraft dünyası. Öyle diyeyim. Gördüğünüz gibi kaç girişi varmış. Bize şu an tik başı kaç enerji üretiyorsun? Tik başı bize üç yüz on dokuz K enerji üretiyorsun. Giriş olarak otuz iki, otuz iki bin tik giriyormuş. Buhar olarak böyle. Enerji üretimi de var. Ve gördüğünüz gibi içinde de yok lan. Ha evet doğru, tamam. Toplamda iki virgül bayağı kısacası üretiyor. Buradan da heat'te bakarak görebilirsiniz.
Su yetişmiyor, gördünüz mü? Yani ultimate kullansak bile su yetişmeyebiliyor. Öyle bir sıkıntısı var. O yüzden ben genelde ikide falan kullanıyorum. ikide kullanıyorum. Buhar vermesi de olur diyorum. Bu da böyle. Böylelikle yüksek oranda enerji üretebilirsiniz. Gayet havalı gözüküyor. Bence çünkü havalı. Şimdi geçelim lazerlere. Lazerde şimdi siz sonsuz lazer yapabilirsiniz. Nasıl olacak falan diye sormanıza gerek yok. Basit. Şimdi buraya laser yazalım. Laser bu, bir de laser. Şimdi tabii ki de cube lazım bize. Creative Cube. Nasıl olacak diye olursanız söylerseniz çok basit. Bu lazer şöyle çalışıyor. Herhangi bir şekilde bu cable'da alayım. Herhangi bir şekilde önüne çıkan her şeyi yok ediyor bu. Merak etmeyin, itemları yok etmiyor ama. Siz de çık geçerseniz ölürsünüz. Gördüğünüz gibi yok ediyor. Eğer siz şunu kapatalım. Bunun verme yerine şu arkadaşlığı koyarsanız yönünü değiştirirsiniz. Tamam, iyi, güzel. Peki şöyle bir şey yaparsak diye düşündüm ben de ve şöyle bir bug buldum. Oyunda, Mekanism modunda. Tek seferliğe de olsa öyle bir şey yapabiliyoruz. Şuraya koyalım. Arkasına bir şey koymak zorundasınız bu arada, onun kaçarı yok. Bu arkadaş aynı zamanda enerjiyi de biriktiriyor. Onu da söyleyelim. Ters koymuşuz. Şimdi şunun doğru olması için şöyle bir şey çekeceğim ben. iki, üç. Dediğim gibi bu lazerler önüne geleni yok ediyor. Ve artık şunları kırabiliriz. Gördüğünüz gibi, ama bu tek seferliğine işe yarıyor. Yani demek istediğim şu. Buradan herhangi bir yaratık geçerse Warden diyelim. Tabii ki de doğamıyor. Gördüğünüz gibi anında geberdi. Ama şöyle bir olay var. Bu lazerlerin buradaki gücü bitti. Tek seferlik işe yarıyor ama kesin ölüm. Öyle bir arkadaş bu. Öyle bir bug. Tek seferlik işe yarar ama kesin ölüm. Kesin. Kaçarı yok.
Ward'ını koysanız da anında ölür. beş yüz kalpli bir şey çünkü. beş yüz kalbi var abi. Şu anlık spamlayabileceğim en güçlü şey. So, bunu buraya getirebilir miyim? İnanın hiç bilmiyorum. Ki yok ediyor anında. Bir de patlama yapıyor yani. Kaç kalbi? üç yüz kalbi de varmış zaten bunun. Şöyle geleyim. T P I. Gördüğünüz gibi öldü bilir. Geberdi. Hepsini şöyle geberteyim. Abi geberir misiniz? Tamam. Bu kadar yeter. Gördüğünüz gibi böyle bir bugu var bunun. Wither'ı da tek atıyor. Warden'ı da tek atıyor. Ama dediğim gibi tek seferlik. Derseniz eğer bana koş, doğru koşan başka bir moddan beş yüz kalpli bir şey var. Hemen güvenlik duvarı olarak bunu de devreye sokuyorsunuz. Ve anında öldürüyor. Ve yani tek bir seferde, ayrıca buna dediğim gibi şöyle bir olayı da var. Diyelim ki siz bunda her kârda ölürsünüz. Kaçarı yok. Her kârda bundan ölürsünüz. Mekasuitler neden bana geldi? Ha, onlar da şey sayılıyor, tamam. Mekasuit iyi oldu. Mekasuit'in bir olayı daha var. Neleri giydiğimi de daha iyi bilmiyorum. Mekasuit'te sizin izin alarak buradan geçmenizi sağlayan bir tane olay var. Silemeyeceğim. Chat şeyimi çok kötü. Adı da Laser. Şu arkadaş. Laser Dispersion Unit. Bu. Bu arkadaş zaten her birine bir tane şeklinde. Yani dört tane. Sonra bize de unit şeyini geçiren makine lazım. Şuralarda bir yerdeydi. Yanlış hatırlamıyorsam aynen burada. Bu arkadaşı gelip eğer siz böyle geçirirseniz hiçbir şekilde yaralanma yaşamazsınız. Normalde gördüğünüz beş yüz kalpli Warden'a bile tek atıyor. Hatta Wither'ı bile öldürebiliyor. Tekte. Ama siz Mecha Suit'inize eğer bu lazer şeyini geçirirseniz hiçbir şey olmamış gibi yolunuza devam edebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi. Hatta enerjisi azalır. Gördüğünüz gibi enerjisini bitirdim. Böyle tuhaf bir şey. Yani tabii ki bunlar aktifken biz geçersek hiçbir sorun yaşamayız. Tabii ki enerjisini azaltacağız. Ama ben gittiğimde de enerjisi dolmaya devam edecek. Böyle güzel bir alet bu da. İyi yani. Ve biraz fazla harcıyor <laughs> enerji açısından. O da yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Tek seferlik bir bomba istiyorsanız. Zaten bunda redstone sinyali falan yapamazsınız ama ben yine de redstone sinyali şeyini denemek istiyorum. En fazla şu ar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu pistonlu itiliyor mu lan? Piston. İtiliyor musun sen? Redstone. İtilmiyormuş. Yaparsanız eğer işte redstone sistemi butona basınca bunlar aktif olsun veya kırıp kendiniz koyarsınız. Bir şey geliyor falan ayağına. Hemen öldürdükten sonra tak diye tekrar aktif hale getirirsiniz. Bu da sizi ölümünüze yol açmaz. Daha sizi çok fena korur. Bir yapımında basic istiyor ki böyle geçirmek zorundasınız. Yani bir, iki, üç, dört, beş. beş tane illa bir tanesi için kullanacaksınız. üç tane bunun yapımı gibi üç tane şey istiyorsanız beş çarpı üç toplamda on beş tane yapmak zorundasınız. Laserların yapımı o kadar sıkıntı değil. Böyle yapılıyor. Tamam o zaman bir de bu kadar diyelim bugünlük. Bir de değil bu kadar diyelim. Beni izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bunun yapımı e, yapabileceğinizi düşünüyorum. Basit bir şekilde yapılıyor çünkü. Beni izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde antimadde hakkında şeyler yapacağız. Şimdilik enerji e, reaktörü, işte fusion reaktör hakkında bir de lazerler hakkında konuştuk. Bugünlük bu kadar diyelim. Bakın hala çalışmaya devam ediyor ve güzel enerji üretiyor. Eğer gelip ben buradaki fuel şeyine doksan yazarsam hayvan gibi ve biz bakın yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve yükselmeye devam ediyor. Yükselmeye devam ediyor. En sonunda burada storing mi? Kablo bile aktaramıyor görüyorsunuz yani abi. Kablo bile aktaramıyor. Bunların patlama ihtimali var mı bilmiyorum. Yani Gördüğünüz gibi on beş, on altı, on yedi enerji aktarımı, on yedi milyon enerji aktarımı başladı. Ve üç, şimdi üç tane vardı. Ay, iki tane vardı, şimdi üç taneye döndü. Daha fazla enerji ürettiğinden dolayı. Gördüğünüz gibi. Tek sıkıntısı bunun, e, yük çalıştırmak için büyük miktarda enerji istiyor. Yani bir tane solar panel bekletirim falan diye düşünürseniz öyle rahat bir sizin dört beş saatinizi alır abi. Yani. Bu arada burada da şey birikir normalde water otuz iki kova. Buradan hemen oradaki gösterge, şurayı kırarsam hemen anlarsınız büyük ihtimalle. It. Aynen, Steam. Gördüğünüz üzere buharı oradan veriyor. Buradan da enerjiye dönüştürüyoruz. Neyse ne. Beni izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde mod tanıtımına görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Unutmayın. Seviliyorsunuz.